Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Oyuncularımızın muhteşem görüntülerini bir arada paylaştıkları en güzel, en samimi paylaşımları sizlerle yepyeni bir video haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Çalışmaları büyük bir heyecanla, büyük bir mutlulukla hazırlanan oyuncularımızın en özel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam etmemi istiyorsanız kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.